En sevdiğim konu, böyle zam olduğunda da en çok böyle oh çektiğim konu. Sigaranın etkisi. Sigara sağlığa zararlıdır ama dişlere etkisi nedir sigaranın?
Evet, şimdi periodontoloji camiası 2017'de bir yine sınıflandırma değişti, bir rapor yayınladı. Bu raporda yine sigaranın periodontal hastalığa en önemli risk faktörlerinden biri olduğunu söyledi. Az önce de size söyledim ya, hani 5 mikrop 5 asker dengesinden bahsettim. Evet, ben çok iyi fırçalıyorum, profesyonel ürünler kullanıyorum. Bu arada fırça ve macun kısmını da bir ara yine konuşmamıza ilave edelim.
Olur olur, ne demek hocam?
Evet. Şimdi evet, harika fırçalıyorum hocam. Hiç yemek artı kalmıyor. Çöpümü harika çıkartıyorum. Yeter, yani yeter mi? Az önce dediğim gibi sebeplerden bir tanesi de askerin eksik olmasıydı. İşte sigara burada devreye giriyor. Sigara kullanımında dokuyu besleyen dediğim gibi damarlanma bozuluyor. Daha az kan geliyor, daha az oksijen, daha az besin geliyor. Atık ürünler daha uzaklaştığı için kabaca burada bir gangren meydana geliyor. Doku kendi kendine tamir etmeye, kendi kendini beslemeye yetmiyor. Yani şöyle düşünelim. Buradaki hücreyi, kemik hücresini bir insan olarak kabul edersek, biz yemek yemezsek, su içmezsek, işte oksijeni almazsak, atık ürünlerimizi uzaklaştırması, nasıl hayatımızı sürdüremezsek, buradaki hücreler de hayatını sürdüremediği için yavaş yavaş nekroz oluyor ve şöyle diyeyim, bu hastalığı başlatmış oluyor. Sigara kullananlarda inflamasyon mekanizması bloke. Çünkü doku beslenmiyor. Burada yeterince asker yok. Yeterince dediğim gibi damarlanma bozuk. O yüzden hiçbir ağrı, sızı, kanama şikayeti, şişlik şikayeti olmaksızın direkt dişin sallanmasıyla fark ederler ve bize gelirler. Biz bir röntgen alırız ve deriz ki geç kalınmış bir tedavi veya da işte hani şöyle diyeyim, başlangıç tedavisini yakalayamıyoruz. Diyeceksiniz hocam bir sigarayla işte 21 sigara aynı mıdır? Şimdi sağlıklı bir bünyede belli bir rakam vermek istemiyorum ama şöyle diyeyim, bu risk gruplarında hani belki birkaç tane ve sıklığı için hani yapılmış çalışmalar yok ama periodontoloji sınıflandırmasında 10 taneye kadar sigarada yavaş kemik yıkımı, 10 tanenin üzerine sigara kullanımında şiddetli kemik yıkımından bahsediliyor. O yüzden şöyle diyeyim, en azından tedavi edilebilir sınırlara getirebilmek için bile ben hastalarımı 10 sigara bandına aldığım zaman, evet,
Kahveciler var. Böyle günde 3 tane, 4 tane, bazen 10 tane kahve içen arkadaşlarımız var. Kahvenin etkisi nedir?
şöyle söyleyeyim, kahvenin bilimsel